Herkese merhaba. Bugün sizlerle dünyanın en büyük diktatörü, Adolf Hitler'i inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer konseptimizi beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz lütfen beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyor ve videoya geçiyoruz. Şimdi lütfen arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapayın ve meşhur diktatörümüzün hayatının içine dalmaya hazır olun. Adolf Hitler'in neden bu kadar diktatör, otoriter ve düşmanca bir lider haline geldiğini anlamak için onun kişisel geçmişine, dönemin toplumsal koşullarına ve ideolojik etkilerine birlikte bakmak gerekir. 1. Kişisel geçmişi ve travmaları. Çocukluğundan başlayacak olursak, Adolf Hitler, 1889'da Avusturya'da doğdu. Babası Alois Hitler, gümrük memuruydu ve aşırı disiplinli, otoriter bir adamdı. Annesi Clara ise nazik ve sevgi doluydu. Babasının katı tutumu ve sık sık uyguladığı fiziksel cezalar, Hitler'in iç dünyasında otoriteye karşı bir hayranlık ve aynı zamanda nefret duygusu geliştirmesine neden oldu. Diğer bir başlığımızda, reddedilen sanatçı hayali. Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne iki kez başvurdu ama ikisinde de reddedildi. Bu, onun için büyük bir kişisel travmaydı. Ben değerliyim düşüncesi, sistem tarafından kabul görmeyince yerini aşağılanmışlık ve öfkeye bıraktı. Viyana'da sefalet içinde yaşarken antisemitist yani Yahudi karşıtı ideolojiler yayan grupların fikirlerine maruz kaldı. Bu fikirler, kişisel hayal kırıklıklarıyla birleşince Yahudilere karşı nefreti daha da derinleşti. İkinci Birinci Dünya Savaşı ve aşağılanma duygusu. Savaş deneyimi. Hitler gönüllü olarak Alman ordusuna katıldı, cephede gözü kara bir asker olarak ün yaptı. Savaşta kimyasal gazdan dolayı gözlerini geçici olarak kaybetti. Savaş onun için bir bağlılık ve aidiyet alanıydı, burada değerli hissediyordu. Almanya'nın teslim olması. Savaşın sonunda Almanya teslim olduğunda, Hitler bu durumu kendi ülkesine bir ihanet olarak gördü. Ona göre ordu cephede savaşı kazanıyordu ama politikacılar arkadan ihanete uğratmıştı. Versay Antlaşması, 1919. Almanya bu anlaşmayla çok ağır şartları kabul etti: toprak kaybı, tazminat ödeme zorunluluğu, askeri gücün sınırlandırılması. Hitler ve birçok Alman için bu anlaşma ulusal bir aşağılanma sembolüydü. Bu his, onu aşırı milliyetçiliğe itti. 3. İdeolojik etkiler ve nefretin temelleri. Irkçılık ve ari ırk inancı. Hitler, Aryan, Alman ırkının diğer ırklardan üstün olduğunu savundu. Yahudileri ise parazit, iç düşman olarak nitelendirdi. Ona göre Alman toplumu, Yahudiler, komünistler, engelliler gibi gruplardan arındırılmalıydı. Bu düşünce, ileride soykırıma yol açacak nefretin temeliydi. Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi, Nazi Partisi. Bu partinin lideri oldu ve ideolojisini bir ırk mücadelesi üzerine kurdu. Yahudiler, Slavlar, Çingeneler düşman ilan edildi. Propaganda aracı olarak gazeteler, afişler, radyo ve kitlesel mitingleri kullandı.
Kitle psikolojisini kullanması. Hitler insan psikolojisini çok iyi okuyordu. Toplumun korkularını, güvensizliklerini kullanarak kitleleri etkileyen bir kurtarıcı lider figürü inşa etti. 4. İktidarı ele geçirmesi ve mutlak güç 1933'te şansölye olması. Demokratik seçimlerle başa geldi ama kısa sürede demokrasiyi yok etti. Önce halkın güvenini kazandı, sonra sistemi ele geçirdi. Reichstag yangını, 1933. Parlamento binası yakıldı. Hitler bu olayı kullanarak acil durum yasaları çıkardı ve temel hakları askıya aldı. Komünistler suçlandı ve baskılar başladı. Bu olay, tek adam rejiminin başlangıcı oldu. Korku devleti, Gestapo, gizli polis ve SS, koruma timi gibi kurumlar kuruldu. Muhalefet, basın ve entelektüeller susturuldu. İnsanlar bir gecede tutuklanabilir, yok edilebilirdi. Korku, Nazi Almanyası'nın en temel aracıydı. 5. Düşmanlıklarının hedefleri Yahudiler. Hitler, Yahudileri Almanya'nın çöküşünün sorumlusu olarak gösterdi. İçeriden bozan düşman söylemini kullandı. Bu ideoloji, 6 milyon Yahudinin sistematik olarak öldürüldüğü Holocaust ile sonuçlandı. İstenmeyen diğer gruplar: engelliler, eşcinseller, Çingeneler, Slav halklar, komünistler ve muhalifler toplama kamplarına gönderildi veya öldürüldü. Nazilere göre yalnızca saf ve güçlü olan yaşamalıydı. Diğerleri, yaşamaya değmez olarak damgalandı. Komşu ülkeler ve Lebensraum, yaşam alanı doktrini. Almanya'nın hayatta kalabilmesi için doğuya doğru genişlemesi gerektiğine inanıyordu. Polonya, Çekoslovakya, Fransa gibi ülkelere bu fikirle saldırdı. Bu saldırılar, İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan kıvılcım oldu, 1939. 5. Düşmanlıklarının hedefleri Yahudiler. Hitler, Yahudileri Almanya'nın çöküşünün sorumlusu olarak gösterdi. İçeriden bozan düşman söylemini kullandı. Bu ideoloji, 6 milyon Yahudinin sistematik olarak öldürüldüğü Holocaust ile sonuçlandı. İstenmeyen diğer gruplar: engelliler, eşcinseller, Çingeneler, Slav halklar, komünistler ve muhalifler toplama kamplarına gönderildi veya öldürüldü. Nazilere göre yalnızca saf ve güçlü olan yaşamalıydı. Diğerleri, yaşamaya değmez olarak damgalandı. Komşu ülkeler ve Lebensraum, yaşam alanı doktrini. Almanya'nın hayatta kalabilmesi için doğuya doğru genişlemesi gerektiğine inanıyordu. Polonya, Çekoslovakya, Fransa gibi ülkelere bu fikirle saldırdı. Bu saldırılar, İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan kıvılcım oldu, 1939. Özetle, Hitler'in diktatörlüğe giden yolunda, kişisel travmaları, toplumsal kaos ve savaş sonrası öfke, ırkçı ideolojiler, propaganda gücü ve hukuksuz güç kullanımı bir araya gelerek milyonlarca insanın hayatına mal olan bir karanlık dönem yarattı. ESO Antik olarak içeriğimizi beğendiğinizi umuyoruz. Devamı için lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Son olarak dünyamızı bir daha böyle diktatörlerin yönetmemesi, tüm canlılar için barış içerisinde yaşayabileceğimiz bir dünya dileyelim ve bugünlük videomuzu burada bitirelim. Kendinize çok dikkat edin. Bye bye.